Merhabalar. Ben Yenimahalle Belediyesi Spor Kulübü eğitmenlerinden Sevcan. Ramazan ayı egzersiz programı dahilinde bugün pilates egzersizleriyle devam ediyoruz. Haydi hazırsanız başlayalım. İlk önce ısınmayla başlıyoruz. Başımızı sağ tarafa doğru yatırdık. Sol tarafa doğru yatırdık. Çenemi göğsüme doğru yaklaştırıyorum. Arkaya doğru aldım. Serbest bıraktım. Şimdi omuzlarımı geriye doğru çevirdim. Kürek kemiğimi kapattım. Tekrar açtım. Tekrar çevir. 2 3 4 5 6 7 8. Tam ters yöne, öne doğru şimdi hazır. 1 2 3 4 5 6 7 8. Kamburunu çıkarttın, omuzlar içeride, başın içeride, avuç içlerini yere doğru itekledin. Kamburunu yukarıya doğru itekliyorsun. Rahatladım. Göğsümü açtım. Tekrar itekle. Kamburunu yukarıya doğru, avuç içlerini yere doğru bas. Rahatla. Son tekrar. İtekledim sırtımı yukarıya. Göğsümü açtım. Rahatladım. Kollarla daireler oluşturuyorum arkaya doğru. Son 5, 4, 3, 2, 1. Ters yöndeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rahatlat. Salla kollarını. Bacaklarını omuz genişliğinden biraz daha fazla açtım. Burada hafif dizlerimi büktüm. Avuç içlerimi, ellerimi bağladım. Avuç içlerimi duvara bastırıyormuş gibi öne doğru bastırdım. Başımı içeriye aldım. Kamburumu çıkarttım. Tekrar rahatlattım. Tekrar yaptık. İtekledim. Rahatladım. Son tekrar yap. İtekle. Rahatla. Burada şimdi sağ bacağını, yani sol bacağını uzun tuttun. Diğer bacak bükülü. Minik minik dizine doğru esne. Ortaya gel yine. Tam ters noktasında küçük küçük bacağını esnet.
Tekrar ortadayım. Kapattım bacaklarımı. Derin bir nefes aldım. Ayak parmak uçlarına doğru uzadım. Dizlerimi bükmüyorum. Yapabilenler avuç içlerini yere doğru dokundurabilir, değdirebilir. Tekrar derin bir nefes al, uza. Şimdi bacaklarımı omuz genişliğine aldım. Arka bacağımı beli birazcık daha esnetelim. Kollarım yukarıda. Dizlerimi yine bükmeden parmak uçlarına doğru uzadım. Yukarıda. Tekrar. Evet. Tekrar. Son tekrar yapıyorum. Yukarıdayım. Kaldım aşağıda. Arka bacak kesinlikle bükülmüyor. Küçük küçük öne doğru esnedim. Derin bir nefes aldım. Boşalttım. Şimdi son kez <clears throat> ısınmada çaprazlamasında çalışıyoruz. Kollarımı omuz genişliğinde açtım. Burada T bölgesindesin. Çapraz kolunla ayak parmak ucuna doğru uzuyorsun. Diğer tarafa geldim. Evet. Hazır şimdi. Al nefesi. Al. Son 5, 4, 3, 2, 1. Son kez yaptım. Yavaşça toparladım. Şimdi egzersizlerimize geçebiliriz. Birinci hareketimiz yana doğru lunge yapacağız. Şimdi dizinde problem olan, belinde problem olanlar için ilk önce bir modifiye olan halini göstereceğim. Burada şimdi ortadayım, bacaklarım omuz genişliğinde, yana doğru bir adım aldım. Burada dizinde problem varsa, hafif belinde problem varsa veya yapmakta zorlanıyorsan dizine iyice inmek yerine gövdeni bir tık daha öne doğru itekliyorsun. Arka bacağın düz. Öne doğru geldin. Buradayken bir tık daha kalça odaklı çalıştım. Tekrar başladığım noktaya geldim. Sonra diğer tarafa doğru hareketi tekrarlayacağız. Hazır şimdi. Sağlık problemi olmayanlar benimle birlikte ilerleyebilir. 3 çarpı 12 şeklinde yapacağız. Bugün 12 tekrar yapacağım. Siz de evdeyken 3 çarpı olarak hareket egzersizlere devam edebilirsiniz. Hazır şimdi. Sağa doğru bacağımı açtım. Evet. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bravo, 9, 10. Son 2. 1. Şimdi sağ tarafta kaldım. Burada küçük küçük bir esneme yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Diğer tarafa geldim. Burada da 10 tane sıkıştırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rahatladım. Şimdi diğer hareketime geçiyorum. Squat yapacağım. Squat yaparken yanlara adım alacağım. Burada da aynı şekilde sağlık problemleri olanlar için ikinci alternatifimiz de var. Sağlık problemi olmayanlar için ilk önce bacaklarımı omuz genişliğinde açtım. Dizlerimi çok fazla parmak ucunu geçirmeyecek şekilde derin bir squat oturuşu yapıyorum. Burada sağa doğru iki adım, sola doğru iki adım yapıyorum. Sağlık problemi olmayanlar için bu. Dizinde, belinde problem olanlar için veya bu derin oturuşta zorlanan kişiler için sumo squat, yani bacaklarımı bir tık daha dışarıya doğru, yanlara doğru açıyorum. Hafif bir oturuş yapıyorum. Burada adım alıyorum. Hazır şimdi. Harekete başlıyorum. Yine dediğimiz gibi 3 set yapıyoruz hareketleri. Biz burada tek set yapıyoruz. Unutmuyoruz. 12 tekrar yapacağım. Yine aldım pozisyonu. Belimi iyice hop sağlam aldım, dizlerimi <clears throat> parmak ucunu geçirmedim. Sağa doğru 2 tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 2. Son tekrar. Kal burada. Burada şimdi küçük küçük aşağıya doğru iyice derin bir şekilde otur. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rahatla, al nefesini. Rahatlat. Küçük küçük bacaklarla hissediyorsun yandığını. Rahatladım. Şimdi yer egzersizleriyle devam edeceğiz. Yavaşça minderin üzerine geldim. Burada bacaklarımı omuz genişliğinden biraz daha fazla açtım. Yavaşça yere doğru uzanıyorum. Kollarımı arkaya aldım. Avuç içlerim birbirine paralel. Burada şimdi nefesimi aldım. Kendimi tekledim. Sırtımı dümdüz yaptım. Nefesimi boşalttım. Geri aşağı inerken, yere yatış pozisyonuna inerken kuyruk sokumumdan başlıyorum. Omurgamı iyice yuvarladım. Yavaş çalışıyorum. Başladığım noktaya geri geldim. 12 tekrarla devam ediyoruz. Hazır. Al nefesi. Yukarıda.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, son iki tekrar. Son kez yaptım. Kaldım burada. Sırtımı iyice düz yaptım. Parmak uçlarından aldım. Küçücük öne doğru esnedim. Rahatladım. Şimdi diğer harekete geçeceğim. Burada ayak tabanlarını yere aldım. Avuç içlerim yine birbirine paralel. Daha demin yaptığımız hareketin bağlantısı olarak düşünüyorsun. Geldim burada yine omurgamı yere getirdim. Kürek kemiklerimi değdirdim. Tekrar kendimi yukarıya doğru itekleyeceğim. Hazır. İlk başta sırtım düz. Nefes aldım. Omurgamı yuvarladım. Hop, itekledim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Son kez yaptım. Yavaşça yere doğru uzandım. Birkaç nefes dinleniyorum. Hareket aralarında 10-15 saniye kadar dinlenmenizi tavsiye ediyoruz. Diğer harekete geçiyoruz şimdi. Sağ bacağımı sol bacağımın üzerine aldım. Sağ kolum yanda kalça hizasında. Sol kolumu yani çapraz kolumu enseme yerleştirdim. Burada nefes aldım. Dizimle ensemi yaklaştırdım birbirine. Tekrar başladığım pozisyona geri dönüyorum. Hazır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çok yavaş bıraktım. Bacak değiştireceğim. Diğer bacağımı aldım. Şimdi çapraz elimi enseme yerleştirdim. Burada çapraz dizimle dirseğimi birleştiriyorum. Hazır. Al nefesi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Son tekrar. Rahatladım. Bacaklarımı minderin üzerine aldım. Bacaklar bükülü. Şimdi diğer hareketimize geçiyoruz. Burada bacaklarımı masa pozisyonuna aldım. Kollarım arkada paralel. Şimdi ilk önce gösteriyorum. Nefesimi aldım. Yukarıya doğru geldim. Bacağımı uzattım. Bir alkış yaptım. Tekrar başladığım noktaya geldim. Diğer bacağımı uzattım. Bir alkış yaptım. Biraz daha eğlenceli hale getiriyoruz. Hazır. Al nefesi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rahatla. Çek bacaklarını kendine. Ayak tabanlarını yere doğru bırak. Küçük küçük karnına masaj yapabilirsin. Kollarını iki yana aldın. Bacaklarını birleştirdin. Sağa doğru yatırdın. Ortaya aldım. Diğer tarafa doğru yatırdım. Çok yavaş bacaklarımı uzatıyorum. Sağ bacağımı kendime doğru alıyorum. Küçük küçük esnetiyorum. İç kısımdan tutun. Dış kısımdan biraz daha dize zarar verebiliyor. İç kısımdan kendine küçük küçük çekiyorsun. Serbest bıraktım. Diğer bacağı aldım. Küçük küçük kendine doğru çek, esnet.
Uzattık iki bacağımızı da. Kollar arkada. Derin bir nefes aldım. Bacaklarımı topladım. Kapandım. Boşalttım nefesimi. Başladığım noktaya geldim. Tekrar al nefesini. Kapan. Rahatla. Çok yavaş. Bacaklarımı yine <clears throat> masa pozisyonuna aldım. Sağ bacağımı sol bacağımın üzerine aldım. Şimdi alttaki bacağımı kendime doğru çekiyorum. Üstteki bacağımı küçük küçük dışarıya doğru itekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen diğer tarafa geçtim. Üstteki bacağı yerleştirdim. Alttaki bacağı tuttum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Serbest bıraktım bacaklarımı. Bacaklarım uzun. Hiçbir yerden destek almadan kalçam üzerine doğru geleceğim. Eğer ki bel fıtığınız varsa yerden destek alarak kalkabilirsiniz. Nefesimi aldım. Oturur pozisyona geldim. Burada sağ bacağımı kalçama doğru iyice çektim. Diğer parmak ucuma doğru uzuyorum. Uzun olan parmak ucuma doğru. Nefesimi aldım. Dış kısımdan gidebildiğim yere kadar gittim. Diğer bacağıma geçtim. Topumu çektim kendime. Dış kısımdan tutuyorum. Gidebildiğim yere kadar gittim. Çok yavaş. Ortaya tekrar getirdim bacaklarımı. Ayak tabanlarımı birbirine yaklaştırdım. Alabildiğim kadar yakına aldım. Küçük küçük bacaklarını yana doğru esnetiyorsun. Normal şimdi bağdaş pozisyonuna geldim. Burada ellerimi ters parmak uçlarım bacaklarımı gösterecek şekilde avuç içlerimi yere doğru yerleştiriyorum. Dirseklerimi çok fazla bükmeden itekleyebildiğim kadar itekledim. Şimdi yere doğru baskı uyguladım. Birkaç nefes burada bekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rahatlattım. Ellerimi dizime aldım. Burada derin bir nefes aldım. Omuzlarımla kulak memesine doğru iyice uzuyorum. Boşalttım. Tekrar derin bir nefes al. Uza iyice. Boşalt. Tekrar al nefesini. İyice uza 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 kulak memesine doğru. Boşalt.
Derin bir nefes daha al. Uza iyice yukarıya. Uza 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 uza. Kalçanı yere doğru itekle, gövdeyi yukarıya doğru al. Rahatla. Bugünkü dersimiz bitti. Bir sonraki egzersizlerde görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar.